Bir önemli başlığımızsa kıdem değişikliği ile alakalı böyle bir talep var ancak tepki de var. Hem Türk İş hem de DİSK e, bu konuyla ilgili de eş zamanlı olarak basın toplantısı düzenliyor. Bakacağız efendim birazdan. Bir başka önemli konuysa deprem. En önemli gündemimiz belki de Profesör Doktor Naci Görür diyor ki büyük bir tehlike var ve minimum yedi nokta üç deprem geliyor. Bunun şakası yok diyor efendim. Konuşacağız. Hemen Ankara'ya bir dönelim. Kıdem tazminatı fona devrediyor dedik. Tabii sendikalar da e, bu kapsamda seksen bir e, ilde toplanıyorlar dedik. Türk İş ve DİSK'in de basın açıklaması var. Arkadaşımız Melike Görür e, Ankara'da, hemen kendisine bir dönelim ve soralım kendisine. Melike merhaba. E, sendeyiz. Neler oluyor orada? Basın açıklaması yapıldı mı? Neler söyleniyor? Neler aktaracaksın?
İşçi sendikaları kıdem tazminatına karşı ortak ses yükselttiler. Bugün seksen bir ilde eş zamanlı olarak bir basın açıklaması gerçekleştirildi. İlk olarak Türk İş yaptı basın açıklamasını saat on birde. Sonrasında ise DİSK saat on iki otuzda basın açıklamasını yaptılar. Açıklamalarda benzer ifadeler vardı. Kıdem tazminatı kırmızı çizgimizdir denildi ve kıdem tazminatının fona devredilmesine karşı çıkıldı. Eğer teklif meclise gelirse de e, sendikalar grev kartını kullanacaklar. Aslında kıdem tazminatı uzun süredir Türkiye'nin gündemi, yaklaşık on yıldır e, birçok kez kıdem tazminatı gündeme geldi. Birçok Çalışma Bakanı geldi geçti ama e, kıdem tazminatında değişiklik yapılamadı bir türlü. Sürekli gündeme gelmesine rağmen, çünkü işçi sendikaları her zaman kıdem tazminatına karşı çıktı ve bu nedenle de değişiklik, istenilen değişiklik bir türlü olmadı. Şimdi de gündemde tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında tekrar masada, ancak e, işçi sendikaları tekrar ses yükseltiyorlar. E, önemli bir toplantı da olmuştu, kritik toplantıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la işçi sendikaları, Türk İş, Hak İş'in başkanları, Türkiye Odalar Birliği, Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu da katılmıştı ve işveren kesimi TİSK de o toplantıdaydı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk da o toplantıdaydı. O toplantıda da uzlaşı çıkmadı. Taraflar bir araya geldi ama hatta sonrasında Ankara kulislerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, kendi aranızda uzlaşı sağlayamadan e, kıdem tazminatını masama getirmeyin dediği de konuşulmuştu. Erdoğan'ın birkaç gün sonra yaptığı açıklamasında da e, o ifadeler doğrulanmış oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, kıdem tazminatında aranızda uzlaşmadan e, bana getirmeyin dedi bir kez daha ve E, iş, işçi sendikalarına da sert çıktı. E, art niyetlilikle suçladı. Eğer kendi aranızda uzlaşamıyorsanız kabineden bunu beklemeyin ifadelerini kullandı. Şu an için bir muamma. E, o teklifte neler var onu da hatırlatalım. Kıdem tazminatının üçte biri e, fona devredilecek ve e, sadece istisnai durumlarda işçi o parayı çekebilecek. altmış yaşından sonra o parayı alabilecek ve peyderpey ödenecek o zaman da. Hepsini de alamayacak ve istisnai durumlarda, yani evlilik ve E, konut alımındaysa sadece yüzde onu verilecek kıdem tazminatının ve bu nedenle de işçi sendikaları oldukça tepkili yapılacak değişikliğe. Şu an için resmi bir açıklama yok. E, kıdem tazminatında formüller tartışılıyor ama yine de grev kartını meclise gelirse teklif işçi sendikaları çıkartacak. Şimdi e, DİSK biraz önce açıklama yaptı demiştik. Dilerseniz onlara mikrofon uzatalım. E, efendim, kıdem tazminatına neden karşı çıkıyorsunuz?
Kıdem tazminatı öncelikle bizim kırmızı çizgimiz bu bir. Tüyü yetme bitmemiş çocuğumun hakkıdır bu iki. Benim alnımın teridir üç. Ve bana tasarlanmış bu yasayı önüme getirirken tamam bana sormuyor. Kendisi yapıyor. Eğer ki şimdi soruyorum. Bir soru da ben soracağım. Affınıza sığınarak. Sen güçlü bir devletsen, sen güçlü bir yönetimsen, işçinin cebinden elini çek. Bakanın aynı açıklamayı yapıyor, damadın aynı açıklamayı yapıyor, kendin aynı açıklamayı yapıyorsun. Ama ne hikmetse, tamam mı? Ondan sonra da diyorsun ki sendikalar toplanlar aranızda anlaşın, bu topu devlete atmayın. Kime atacağız? Gündeme getiren sensin.
Çok teşekkürler. Siz neler söylemek istersiniz?
Kıdem tazminatı bizim geleceğimizdir, iş güvencemizdir. Dolayısıyla bizim kıdem tazminatlarımızla aldığımız güçlerle bugün örgütlü ve sendikalıyız. Yarın kıdem tazminatım olmadığında ve benim iş güvencem de olmayacak. Benim örgütlenmem de imkansız olacak. Ve insanlara kölelik düzeninde bir çalışma sistemi getiriliyor, dayatılıyor. Çünkü sizin kıdem tazminatınız yoksa iş güvenceniz yoktur. Patronun iki dudağı arasındasınızdır. Siz ben şu hakkı istiyorum, bu kadar zammı istiyorum ya da bu kadar sosyal hakkı istiyorum deme şansınız yok. Dolayısıyla kıdem, kıdem tazminatı benim çocuğumun üniversite geleceğidir. Belki emekli olduğumda bir tane ev alacağım bir güvencemdir. Bu ortada kalktığında benim hiçbir güvencem değil, sadece karın tokluğuna kölelik yasasıyla çalışmaya devam edeceğim.
Veya çocuğumuzu okutacağız.
Bugün temsilen burada olabiliriz ama bu iş ciddiye bindiğinde biz de onlar kadar kararlıyız. Sonunda ölüm varsa ölüme kadar gideriz.
Dönmek.
Çünkü kıdem tazminatı gittiğinde zaten biz ölü, birer ölüyüz.
Çok kısa size de soralım. Neden buradasınız?
Neden buradayız? Şu an kıdem tazminatımızı bir işçi olarak e, kıdem tazminatına sahip çıkmak için ve kıdem tazminatımız işçinin geleceği, kıdem tazminatımızın e, çocukların geleceği, çocukların ev parası, çocukların araç parası, çocukların ekmek parası. Kıdem tazminatımız ekmek parasıysa sonuna kadar savaşacağız ve bundan kararlıyız. Bizim genel başkanımız, DİSK genel başkanımız kırmızı çizgimiz diyorsa bizim de aynısı kırmızı çizgimizdir. Bunu sonuna kadar savaşında vereceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Evet, DİSK'in önündeydik. Biraz önce eylem yapıldı, basın açıklaması yapıldı ve e, süreç nasıl devam edecek? İktidar kanadından nasıl bir yanıt gelecek? Bu da merak konusu. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Peki Melike Görür, teşekkür ediyorum. Kıdem tazminatına hem Türk İş hem de e, DİSK karşı ve bununla ilgili de bir e, açıklama da yapıldı. Mikrofon uzattık. Köle sisteminde çalışıyor olacağız diyor vatandaşlar da. Melike Görür'e teşekkür ediyoruz. Yine e, zaman zaman e, o noktaya bağlantılarımızda olacak diyelim efendim. Şimdi devam edelim.